Merhaba sevgili dostlar. Kamp Karavan Dergisi'nin bugünkü durağı İstanbul Aydos Karavan'dayız. Aydos Karavan Adria modellerini ile beraber Türkiye'de ses getiren bir markamız. Biz de bugün burada Aydos Karavan'ı tanımak için buraya geldik. Bize Berrak Hanım Adria'yı ve Aydos Karavan'ı bize anlatacaklar. Sizleri Berrak Hanım'la baş başa bırakıyorum. Bize Aydos Karavan'la ilgili genel bir bilgi verecek ve marka ile ilgili ve biz de sizin adınıza bu serüveni tanımış olacağız. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyorum. Bizi ve Aydos Karavan'ı takip etmenizi de öneriyorum aynı zamanda. Berrak Hanım, evet, birazcık bize Aydos Karavan ve Adria'dan bahsedebilirsiniz diye başlayalım. Sözü de direkt size bırakalım.
Çok teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz. Adria Türkiye'nin Çekmeköy yerleşkesindeyiz şu anda. Bu alanda hem satış ofisimiz hem showroomumuz, ürünleri inceleyebileceğiniz servis alanımız, yetkili servisimiz ve karavan park alanımız mevcut. Biz Aydos Karavan olarak Adria markasının Türkiye temsilciliğini yapmaktayız. Adria markası yaklaşık 55 yıllık bir marka. 1965 yılında hayatına karavan üretimiyle başlayan Slovenya'da yerleşik bir marka. Biz de belirttiğim gibi Türkiye'de temsilciliğini yapıyoruz. Çekme karavan ve motokaravan olarak karavan dünyasında yer alıyor Adria markası. Çekme karavanlarımız 45 adedin üzerinde farklı iç plana sahip. 6 farklı segmentte kullanıcılara hizmet vermekte. Motokaravanlarımız da benzer şekilde birden fazla grup ve oldukça fazla alternatif bulunmakta motokaravanda da. Türkiye'de maliyet sebebiyle çekme karavan talebi ithal karavanlarda çok daha yoğun. Çünkü ne yazık ki motorlu taşıtlarda bulunan ÖTV yükü satın alma gücünü bir miktar kısıtlıyor. Dolayısıyla çekme karavanın dolaşımı daha fazla diyelim. Onun dışında şöyle Adria markasının 6 farklı çekme karavan segmenti var demiştik. Aviva ile başlıyor ekonomik segmentimiz. Üst segment Altea, bir üstü Action, artık Action model segmentiyle birlikte fiber gruba geçiyoruz ve Sky Window konforu devreye giriyor Action modeliyle birlikte. Action üzerinde Adora ve Alpina olarak ilerliyor ve Astella ile artık lüks, Türkiye'deki en lüks segment son bulmuş oluyor çekme karavan tarafında. Bizdeki Adria'nın en belirgin özelliği kullanıcılar tarafından da çok sorulan bir şey. 750 kilo üzerinde ehliyete, ruhsata plakaya tabi bir ürün Adria markasındaki tüm çekme karavanlar. Dolayısıyla Adria'yı tercih ettiğinizde mutlaka uygun bir ehliyet sınıfınızın olması gerekiyor. Aracınızdan farklı da bir plaka ve ruhsatınız bulunacak. Adria 4 mevsim kullanılabilir bir karavan markası. Alüminyum ve fiber olarak çekme karavanlarda alüminyum ve fiber olarak ikiye ayrılıyor gövde malzememiz. Alüminyumda ağırlık avantajı varken, alüminyum hafif, fiber ağır olurken yalıtım avantajı fibere geçiyor. Fiber karavanlarımız, fiber kabuk karavanlarımız ısıya ve sese çok daha dayanıklı oluyor. Aynı durum kaza durumunda da geçerli. Alüminyumda kaza durumunda tamir mümkün değil iken fiberde %100'e yakın tamir oranı bulunmaktadır. Adria kullanıcısına oldukça iddialı bir garanti süresi temin eder. Sızdırmazlıkta 7 yıl, mekanikte 2 yıl garanti bulunmaktadır. Segmente göre standartlar ve donanımlar değişir. Ekonomik giriş segmenti dediğimiz Aviva ve Altea'da alüminyum kabuk bulunur. Diğer Action, Alpina, Adora, Astella'da Sky Window ve fiber gövde avantajı mevcuttur. Adria'da özellikle tercih sebebi olan Sky Window diğer markalardan ayrılmasında en büyük etkendir. Türkiye'deki bir karavan kullanıcısının neden Adria'yı tercih ettiğini ifade etmek gerekirse, Adria öncelikle Türkiye, Adria Türkiye için söylüyorum. Özellikle yedek parça, bakım onarım konusunda oldukça donanımlı ve iddialı. Satış öncesi ve sonrasında gereken özenin gösterildiğiyle alakalı hiçbir şüphesi olmamalı kullanıcıların. Onun dışında fiber konusunda çok fazla alternatif bulunmaktadır. Isıtıcı sistemleri tarafında Alde alternatifi Adria'nın Adora ve Alpina ve Astella segmentlerinde tercih olarak seçilebiliyor. Alpina ve Astella segmentinin standardı olarak gelen Alde özellikle kış aylarındaki ısınma konusunda çok büyük bir zahmeti ortadan kaldırıyor. Ev konforunda bir ısınma imkanı sunuyor. Neden Adria'yı tercih edilmelinin en büyük cevabı muhtemelen belirttiğim gibi satış öncesi ve satış sonrası sağlanacak desteğin tam zamanlı oluyor olması. Dolayısıyla birçok ithal marka gibi Adria'da oldukça kaliteli işçilik ve malzemeyle üretilmiştir. Türkiye'deki en lüks karavan segmenti diyebileceğimiz Alpina ve Astella dünyada satış rekorları kırmış, tasarım ödülleri almış segmentlerimizdir. Burada yerinde her ürünü rahatlıkla gelip inceleyebilirsiniz.